Merhaba, yedi Eylül'de Başak Burcu'nda bir yeni ay yaşayacağız. Ee, aslında yeni aylar ve dolunaylar arasındaki e, iletişimi hepimiz biliyoruz. Yeni ayda bir konuya adım atılır. Bununla ilgili yavaş yavaş ilerlemeler sağlanır. Dolunayda da çok genel olarak işte yapılan gelişmeler, ilerlenen yolla ilgili bir takım sağlamalar yapılır. Kişi memnun mudur? Değişmesi gereken konular var mıdır? Ya da ara verilmesi gereken, yolların ayrılması gereken konular var mıdır diye düşünülür. Ama Eylül ayındaki yeni ay ve dolunay arasında çok enteresan bir zaman, eş zamanlılık var. Şöyle algılayalım. Yeni ay tabii ki işte yedi Eylül'de olacak, dolunay ayın sonunda gerçekleşecek ama sanki bir zaman kayması var. Şöyle hayal edin. Aslında dolunay enerjisinde tamamlanacak olan enerjilerle çalışmaya çoktan başladınız bile. Bu yeni ayı şöyle kabul edin. Siz kendinizde hangi konularda tamamlanma, hangi konularda değişim, hangi konularda kabullenme, hangi konularda büyüme, mükemmelleşme, nesiller boyu, yaşamlar boyu biriktirdiğiniz yetenek ve kalifikasyonları hayata geçirme potansiyeli görüyorsunuz. Onları bir gözden geçirin. Başak'taki e, bu yeni ayın ana konusu, tabii konu Başak olduğunda her zaman böyle değil mi? E, bir döngü tamamlanacak ve bu döngü tamamlanırken de insan şöyle düşünecek. Ben işte hangi konuda daha iyi olabilirim, kendimi daha kusursuz hale getirebilirim, e, bu konuda yapılabilecek daha fazla ne var gibi. Konu Başak olunca, Başak'ta bir yeni ay olunca tabii ki mükemmelleşme konusu, sağlık konusu en önce gündeme geliyor. Ama biz bu yeni ayda şunu düşüneceğiz. Nesiller yoluyla aktarılan pek çok tecrübeden e, faydalanıyoruz hayata devam ederken. İyi ve doğru yapılmış hiçbir şey asla kaybolmuyor. Onu da söyleyelim. E, binlerce yıl önce yapılmış doğru bir şey mutlaka hala bir anlam ifade ediyor. Şimdi biz ne yaptık? Bireysel hayatlarımızda tecrübeler edindik, kendimizi geliştirdik, tamamladık, bütünledik. İnsanlık da kendi yolculuğunu, seyahatini tamamladı. Yaşamlar boyunca edindiğimiz deneyimlerle şimdi yüzleşeceğiz. Tek bir ömre sığdıramadığımız tüm deneyimler insanın, insanlığın uzun yoludur. Bu uzun yol bizi zenginleştirir, bizim tamamlanıp kendi tekamülümüzü tamamlarken dünyayı da bir ileri aşamaya taşımamıza yardım eder. Geçmiş, şimdi ve geleceği oluşturur. Köklerimiz ve önceki yaşam deneyimlerimiz sayesinde şu ana geldik ve şu andaki biz olduk. Şimdiye kadar dünya yaşamında kim olduğumuzu arıyorduk, kim olduğumuzu anlamaya çalışıyorduk. Neler yapabildik, hangi başarılar ve becerilere sahiptik, değil mi? Oysa şimdi başlangıçtan günümüze kadar kim olduğumuzu başardığımız gizlenemez bir boyuta geldi. Artık ne olacak? Biz de bileceğiz, bunu tüm dünyada bilecek. Bunu şan şöhret sahibi olmak, yaptığınız her şeyin skandallara dönüşmesi ya da herkesin bilinmesi gibi algılamayın. Ama artık hep söylediğimiz gibi perdeler kalktı, herkes insanlık sahnesine çıkacak ve Başak mükemmelleşme, hayatın içindeki iyileşme, kusurların, eksiklerin, aksaklıkların giderilmesiyle ilgili görev ve sorumluluğunu bu yeni ayda bizim kendimizle yüzleşmemiz ve bu bilgileri dünyaya aktarmamızla şekillendirecek. Şimdi başlangıçtan günümüzde kim olmayı başardığımızla yüzleşeceğiz. Buradaki eksikleri fark edeceğiz. Aslında buradaki eksikleri hemen de tamamlayacağız. Dolunayın işi başka çünkü. Ayın sonunda bambaşka bir enerjiyle, bambaşka bir konuyla ilgilenmek durumunda kalacağız. Bu zamana kadar kendinizi geliştirdiğiniz her konuda, mükemmelleştiğiniz her alanda E, dengeyi de kaybettiğiniz bir şey var. İnsan hayat içinde şöyle doğuştan getirdiği yetenekler, buna şöyle demek gerekir. Bedensel ve ruhsal genetiğiniz, hayatlar boyu edindiğiniz yetenekler, beceriler, kabiliyetlerle geliyorsunuz buraya. İlk başta bütün bunların üzerinde çok durabilirsiniz, başka alanları ihmal edebilirsiniz. Eğer böyle bir ihmal yaşadıysanız işte bu yeni ay bunun için çok güzel bir aydınlanma fırsatı. Ya da zaten bu konuda yetenekliyim, yeterliyim deyip diğer alanlarda tamamlanmayı seçtiyseniz zaten doğru olan buydu. İnsanın çünkü e, hakim olduğu konuya, yetenekli, yeterli olduğu alana saplanıp kalıp bambaşka alanları reddetmesi ya da e, ertelemesi ya da görmezden gelmesi çok olası. Ayrım bilinci taşıyan kişi kendi inandığı değerler için verdiği mücadeleyle aslında kendine de zarar verir. Kendi yolu için savaştığını düşünür. Ama ayrım bilincinde ise emin olun karşı tarafı daha çok besler. Bir grup ya da topluluğu temsil edecek evrim düzeyine gelmiş herkes bu ruhsal bilgeliğin enerjisini dünyayla paylaşmak zorunda. Şöyle düşünmeniz gerekiyor. Sizin en mükemmel olduğunuz enerjiyi bu dünyanın ihtiyacı var. E, hayatın içindeki bütün yetenekleriniz biraz önce de söylediğimiz gibi e, sizi mutlu ediyor gibi görünse bile aslında bu dünyaya bir değer katmakla ilgili. E, şöyle yapacağız. Herkes kendi alanındaki en e, önemli kalifikasyonu, en önemli yeteneği, en önemli gücü, sabrı, cesareti ortaya çıkaracak ve bu sahip olduğunuz değerleri dünya için kullanacaksınız. E, peki bu yeni ayı, Başak yeni ayını burçlar nasıl deneyimleyecek? Burada şunu düşünelim. Bir alanı mutlaka ihmal ettik, diğer mükemmel alanı beslemiş olabiliriz. Biz de kendi e, burçlarımız üzerinden ihmal ettiğimiz, beslediğimiz konular üzerinde durabiliriz. Koçlar iş ortamı, çalışma ortamı ile ilgili böyle bir alandan geçmiş olabilir. E, ulaştığı ruhsal düzey iş hayatını etkileyecektir. E, bir tarafı büyütürken, bir tarafı desteklerken nereye ihmal ettiğinizi bir iyice düşünmeniz gerekir. Mesela sizin sosyal hayatınızdaki e, gelişmelerin beslenmesini bekleyebiliriz bu yeni ayda. E, boğalar yine Çocuklar, yaratım, işte tatil, keyif veren her şeyle ilgili bir sorgulama ve yeni durumun içinden geçecekler. Sahnede olmayı seviyorlar. Sahneyi bir müddet daha işgal edebilirler. Bireysel olarak sahne ışıklarının size dönmesinden memnunsunuz. Ancak ışıklar size döndüğünde de e, bu sorumluluklardan rahatsız oluyorsunuz. İşte burada küçücük bir denge kurmanız gerekiyor. Hem eğlenmek, hem mutlu olmak, hem de sorumluluklarınızı yerinize getirmeniz mümkün. Sizin destek göreceğiniz alanın toplumsal imajınızla ilgili olduğunu düşünüyorum. Bu para kazanmak için yaptığınız iş de olabilir ama toplum içindeki herhangi bir sosyal kimliğiniz de olabilir. Orada bir destek göreceksiniz. İkizler bu yeni ayda ne yapar? Yuva, kök aile konularında bilinçaltındaki tortularla ilgili bir takım bilgiler ortaya çıkabilir. Bunlarla ilgili bir takım kararlar alabilirler. Tekamül yolculuğunun geldiği noktada aile içinde olmak size iyi gelebilir. Yani bir aile kurmak isteyebilirsiniz. Bu kurduğunuz ailenin içindeki varlık size kendinizi tamamlanmış, bütünlenmiş, işte e, gerçekten mükemmelleşmiş hissettirebilir. Yabancılarla gerçekleşecek bazı görüşmeler, yurt dışı seyahatler sizin daha avantajlı olduğunuz bir alan olabilir. Bunlara dikkat edin. İlginç eğitim fırsatları, seyahat fırsatları düşünebilirsiniz. E, yengeçler için şöyle söyleyelim, yakın çevreleri, kardeş ya da kardeş yerine koydukları yakınları e, ile bir takım konularda e, şöyle bir aydınlanma yaşayabilirler. Onlarla kurduğum iletişimde e, ne kadar e, samimiyim, onlarla kurduğum iletişim bana ne değer katıyor ya da ben onlar için gerçekten verimli olabiliyor muyum? Başkalarıyla maddi paylaşım ve ortak hareketler konusunda zaten uzun zamandır testten geçiyordu. E, ben bu yeni ayda e, yengeçlerin bu alanda destekleneceğini, ortak alacak bir borçlar konusunda e, bir takım e, gelişmeler yaşayacaklarını düşünüyorum. Aslanlar şöyle, yine para konuşacaklar. Finans, para ve manen tatmin olmanızı sağlayacak her alandaki çalışmalarınız mükemmelleşebilir ya da bu konularda kendinizi mükemmel hissedebilirsiniz. Para kazanma, harcama konusunda oldukça yol kat etmiş olabilirsiniz. İkili ilişkiler, ortaklıklar konusunda bir destek görmenizi bekleriz. Başaklar için ne diyelim? Dünyanın daha mükemmel bir yer olması için en başından beri hep savaştınız, uğraştınız. Ne yaptınız? Bilgiyi parçalara ayırdınız. İlişkileri analiz ederken böldünüz, parçaladınız. İşte bir takım deneyimleri her açıdan izlemeyi seçtiniz gibi gibi. Eksikleri tamamlamak için uğraştınız. İşte şimdi bütün ışıklar size döndü. Sevabıyla, günahıyla kendinizden memnun musunuz? Kendinizi beğeniyor musunuz? Mükemmel oldunuz mu? Ya da hangi alanlarda kendinizi geliştirmelisiniz? Şimdi soru bu. Ee, peki siz hangi alanda e, destek görürsünüz ya da büyüme şansı elde edersiniz? Günlük hayatın stresinden kurtulmanıza sebep olacak e, bir takım aydınlanmalar yaşayacağınızı düşünebiliriz.
Teraziler için şöyle söyleyelim. E, hayatın içinde mutluluk, huzur ve uyum onlar için çok önemli. Bu konuda kendilerini korkular, şüpheler, acabalarla çok fazla yoruyorlar. E, siz kendinizi mükemmel miyim, değil miyim, bağımlılıklarım, bağımlılıklarımın getirdiği taşkınlıklarım, huzursuzluklarım, e, mutsuzluklarım neler konusunda bir eleştirebilirsiniz. Hangi alanda mükemmelleşmek için çok zorladınız, nereyi ihmal ettiniz? Soru bu. E, sizin destek göreceğiniz alan büyük ihtimalle hayattan daha keyif alacağınız, neşeli, eğlenceli, işte belki biraz daha para kazanacağınız, e, seyahat edebileceğiniz bir alan olabilir. Bu yeni ay size böyle bir konuda e, bir avantaj sağlayabilir. Akrepler e, toplum ileriye taşımak, geleceğe yönelik faaliyetlerde bulunmak konusunda bu yeni ayda e, kendilerini görevli halledebilirler. Neyi soracağız kendimize? Hangi alanda mükemmelleştim? Nesiller boyu getirdiğim bütün insani hasletlerimle kim oldum, ne olmayı başardım ve neleri ihmal ettim, neyin dengesini kaçırdım? Şimdi siz bu konuyu gelecekle ilgili hayalleriniz, planlarınız ya da topluma katkı sunduğunuz alanlarda, sosyal ortamlarla ilgili geçirin bu sorgulamayı. Ee, şöyle, e, aile konusunda bir destek göreceğinizi düşünebiliriz. Bir ev alma projesi belki gündeme gelebilir. E, bu yeni ayın içinde destekleneceğiniz konu aile olabilir. Ama ben her zaman şunu da söylemek istiyorum akrepler için. O bilinçaltında sıkışıp kalmış konular, korkular, ertelenen noktalar da bu yeni ayda çok güzel deşifre olabilir. Yaylar için şunu söyleyelim, toplum için önündeki imajlarını çok önemsiyorlar. Bunun için daha fazla hareketliliğe ihtiyaçları olduklarını söylemiştik. Kariyeriniz bilgelikle mi, eksiklerinizle mi yüzleşmenize sebep olacak diye soralım size. Çünkü neydi? İyileştirdiğimiz bir taraf var, ihmal ettiğimiz bir taraf var. Sizin bu etapta e, imajınızla ilgili, toplum önündeki iş meslek konularınızla ilgili bir şey yapmış, başarmış olmanızı bekliyoruz. Eğer burada bir takım aksaklıklar varsa bilgelik yolundan saptığınız, geride bıraktığınız, atladığınız bir şeyler olmalı. Buna yönelebilirsiniz. Peki bu yeni ay size ne katar, nerede e, torpil yapar? E, ufak ticari e, kazançlar verebilir, küçük seyahatler verebilir. Ama hep söylediğimiz gibi önemli olan bizim bütünsel olarak bu yeni aydan ne öğreneceğimiz. Mutlaka kendi hayatımızda ruhumuzun arzusuna uymayan, bizi yansıtmayan, bir tarafı çok abartıp irdelerken ihmal ettiğimiz diğer tarafa yönelmemiz gerekecektir. Oğlaklar yurt dışına çıkmak, yabancılarla temas, birilerine eğitim vermek, birilerinden eğitim almak gibi e, yaşama yeni bir yerden bakmakla ilgili bir gayret göstereceklerdir bu yeni ayda. Tabii ki daha fazla sorumluluk almak isteyecekler, daha mükemmel planlar yapmak isteyecekler. E, bu konuda e, eksik oldukları alanlarla yüzleşebilirlerse şahane olacak. Maddi konularda bir kazanç sağlayabilirler, beklenmeyen bir gelir elde edebilirler. Yeni ay onları da bu şekilde destekleyecektir. Kovalar için ne diyelim? Onlar zaten uzun zamandır başkalarıyla paylaşmak, başkalarıyla yola çıkmak, kazanç ve ortaklıkları Değerlendirmek sınavlarından geçtiler. Borç alacak konularında tamamım, e, ortayı buldum, yoluna koydum ya da artık bu işleri yönetebiliyorum dediğiniz noktalar neler? Nerelerde çuvalladınız? Bunlarla yüzleşebilirsiniz. Siz peki bu yeni ayda nerede destek görürsünüz ya da nerede iyi hissedersiniz? Ben kimim sorusunu sorun kendinize. Benliğinizi bulmak, bireyliğinizi hiç bu kadar özgür yaşamamış olduğunuzu hissetmek için doğru bir zaman olduğunu söyleyebilirim. Balık için ne diyelim? Evlilik, ilişkiler, ortaklıklar gündemimiz olacaktır. Bu ilişkiler içinde ne kadar e, mükemmel hissettiniz kendinizi ya da ne kadar eksiklerinizle yüzleşebildiniz? Ana konu bu. İhmal edilmiş tarafların onarılması gerekiyor. Korkularımızla yüzleşeceğiz biz bu yeni ayda. Peki siz bu yeni ayda nereden destek görürsünüz? E, ilhamlar, vizyonlar yoluyla hayatınızla ilgili çok önemli kararlara, çok önemli adımlara yönlendirilebilirsiniz. E, bağımlılıklarınızdan kurtulmanıza yönelik bir destek alabilirsiniz. Şahane bir yeni ay olsun. Siz ne kadar hazırsanız mükemmel olmaya, evren de sizi mükemmelleştirmeye o kadar hazır olacaktır.